Ya çocuk demekte haksız mıyım Nazan? Bu ne yaptı? Çocukluk.
Dinler misin Şükrücüğüm?
Ya adama bak ya. Sırf banyo yapıp çamaşır değiştirmeye geliyor buraya. Otel mi burası ya?
Tamam da çok ağır konuştun, kırıldı çocuk.
Ağır konuşmadım, ben doğruları söylüyorum. Kırılacak bir şey yok ki bunda. Sorumluluk almayı öğrensin biraz. Kararlı olsun. Bir iş mi bulacak? Adam gibi gelip şirkette mi çalışacak? Yurt dışına mı gidecek? Aman lanet olsun, canı istiyorsa gitsin be. Dünyanın durumu da ortada. Zeynep konusunda da bir karar versin artık.
Şükrücüğüm ben sana söylediklerin yanlış demiyorum. Tarzın yanlış, tarzın. Sen ona sert çıkınca o da sana tepki gösteriyor.
Güzel güzel konuşmayı da denedik. O da olmadı Nazancığım.
Ya onun da hataları var ama.
Aması falan yok bunun. Bak, hem şikayet ediyorsun hem de oğluna bir laf söylemeye kalksak bize kızıyorsun. Ana baba olarak ortak bir tavır almak zorundayız.
Gel kızım.
Merhaba anne.
Merhaba.
Babam geldi mi?
Geldik. Bu herif sizde mi hala?
Bizde baba. Seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Konuşamayız efendim. Sen konuşmak istiyorsan git kardeşinle konuş.
Baba sakin olup beni dinler misin biraz?
Boşuna uğraşma kızım, kimseyi dinlemiyor.
Hadi Gül kımılda biraz. Çocuklar neredeyse gelir.
Aa, Cafer. Gelirlerse gelsinler, iyi artık. İlk defa mı geliyorlar ablaların evine canım?
İyi akşamlar enişte. Hem de ne enişte. Yatsınlar kalksınlar eniştelere de dua etsinler. Yoksa çoktan serseri olmuşlardı.
Yok artık, daha neler.
E öyle Gül, kaç kere işi bırakmaya kalktılar.
Geldi geldi. Şimdi indi taksiden.
Anam kim geldi? Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Nasıl geçti acaba iş seyahatiniz?
İyi geçti, iyi. Bu savaş ortamına rağmen çok güzel işler hallettim.
Oh maşallah. Allah ziyade etsin efendim.
Ne oluyor öyle? Niye tuhaf tuhaf bakıyorsun yüzüme?
Yok canım, ne, ne bakması?
Ne oluyor Cafer? Ne o işaretleşmeler öyle?
Ne işareti efendim? Size öyle gelmiştir. Buyurun.
Allah Allah. Gezdik dolaştık, işimizi hallettik. Efendi efendi evimize dönüyoruz. Ne var bunda ya?
Hiç efendim hiç. Ne olabilir? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ahlaksız. Bir de konuşuyor utanmadan. Sanki yediği naneleri bilmiyoruz.
Babacığım, zampara tak tak.
Şşt, sus bakayım. Nereden öğrendin sen bu kötü lafları? Çarparım ha.
Geldi ırz düşmanı. Gözlerini oymazsam seni.
Anne dur Allah aşkına.
Defol, geberteceğim o alçağı.
Anne dur, sakin ol.
Sevgilim ben geldim.
Hoş geldin, gel. Ne yüzle geliyorsun ha? Koparmazsam senin o.
Dur Serpil, ne yapıyorsun sen böyle?
Defol, defol gözüm görmesin seni alçak herif. Defol!
Sevgilim niye sinirlisin sen böyle? Yoksa kocanı çok mu özledin?
Sevgilim deme bana, sevgilim deme. Elimden bir kaza çıkacak bak.
Ama ben karıcığıma ne aldım?
Karıcığım deme bana. Hiçbir şeyini istemiyorum senin.
Kızım annenin nesi var bu akşam böyle?
Hani akıllanmıştı birader? Hani arı gibi çalışıyordu?
Çalıştı ya işte kız. Senin bütün işlerini halledip geldi ya, sen ona bak.
Öyle değil mi ablacığım? Biz onu işe gönderdik, o hatunlarla aleme daldı. Bana da kelek attı, karısına da.
Hadi o onun karısı. Sana ne oluyor anlamadım ki. Ay sanki sen hiç öyle şeyler yapmazsın. Erkek milleti değil mi zaten? Hepinizin köküne kibrit suyu.
Ablacığım öyle konuşma yavrunun yanında. Vatandaşın kafasını bozma.
Sus kız sen de şimdi got got got. Ay senin erkekliğine bir şey diyen mi var şimdi? Konuşuyoruz görmüyor musun?
Boşuna konuşma ablacığım. Birader yaptıklarının hesabını verecek Usame Bin Laden gibi. Teker teker kıracağım onun kemiklerini. Karısını aldatmak neymiş görsün.
Kız kadın kıskançlıktan kafayı sıyırmış zaten. Bir de sen üstlerine gidip çıldırtma iyice. Rahat bırak adamı. Aa, geldi işte.
Geldi ablacığım geldi. Eceline geldi.
Dur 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 dur. Dur ne yapıyorsun öyle Amerikan uçakları gibi dalma hemen. Sakin ol tamam mı? Ölümü gör bak. Tamam mı?
Tamam tamam sen git kapıyı aç. Ben ona yapacağımı bilirim.
Merhaba. Merhaba buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım abicim.
Rahatsız etmiyoruz ya.
Aman efendim ne demek rahatsızlık. Buyurun geçin geç şöyle hürmet ederim. Hoş geldin birader. Geç otur.
Sağ ol canım abicim, hoş bulduk.
Ee birader ne var ne yok anlat bakalım.
Ee, gittim, eh, gördüm, eh, e, aldım, işleri hallettim, geldim abicim.
Ya kavuştum kocacığıma.
Bu ne muhabbet kız? Ben sizi gören de yani.
Ayol günahını almışım Sedatcığımın.
Günahını mı yenge?
Ya kusura bakmayın. Böyle aslı astarı olmayan şeylerle sizi de üzdüm. Çok mahcubum.
Mahcubiyet yok yenge. Biz sizleri böyle görmekten iftihar ederiz. Öyle değil mi?
Kız ne oldu? Hani kendi kulaklarınla duymuştun. Hani kocanın yanındaki kadın kahkahalar atıyordu telefonda.
E, yanlış duymuşum şekerim. O şeymiş, e, eşek anırmasıymış.
Ne? Eşek anırması.
Ya.
Ay hiç güleceğim yoktu yani.
Ya böyle kıskançlıktan aklım başımdan gitti herhalde. Hiç Sedatcığım benim üstüme gül koklar mı?
E, tabii. Yani orasını sen bilirsin. Ay Allah canını almasın kız. Bu ne böyle? Avize taşı gibi ha. Yeni mi?
Ya Sedatcığımın içinden gelmiş, almış.
Ee, şey canım abicim, buyurun liste burada. Bütün malların kalem kalem tek tek fiyatlarıyla birlikte. Buyur abicim, inceleyebilirsin.
Neyse. Sonra inceleriz birader.
Biz seni güneye gönderdik. Ne iş? İncirlikten uçuş vaziyeti mi?
Ufak bir şeyler oldu canım abicim. Hadi sağlığına canım abicim.
Şerefe birader.
Nazif kızacak baba, keşke dokunmasaydın yazdıklarına.
O da adam gibi yazsaydı evladım. Ne bu ya? Edebiyat öğretmeniyim diye illa edebiyat yapmak zorunda mı? Lafı geveleyip durmuş. İnsan biraz daha cesur olur evladım.
Ah, ıhlamur yaptım sana Nazif. İçersin sıcak sıcak.
Sağ ol Asiye, ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Baba, sen ne yazıyorsun?
Yazmıyorum Nazif, okuyorum.
Ba- baba sen ne yaptın?
Ne yapacağım oğlum? Senin sıkıcı yirmi dokuz Ekim konuşmanı biraz ateşli hale getirdim.
Ne ateşi baba, sen her şeyi baştan aşağı değiştirmişsin.
Oh, elime sağlık.
Söyledim ama dinletemedim Nazif.
Yanlış bir şey mi yaptık evladım? Bu bizim en büyük bayramımız, Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet düşmanları iyice azdı artık bak. Ağızlarına payını vermek lazım.
E ama baba eskisi çok daha iyiydi.
Hadi ulan sen de horul horul uyutacaktın milleti. Konuşma dediğin makinalı tüfek gibi takır takır ses getirmeli oğlum. Sen şikayet edeceğine teşekkür et bu babana, teşekkür.
Oh, oh. Bunca yıl eşek gibi çalış çabala sonunda başına bu gelsin. Allah'tan reva mı yani?
Ne söyleniyorsun Davut? Ne oldu gene?
Daha ne olsun Ulviye, milletin ağzına sakız olduk. Kim bilir neler söylüyorlar hakkımızda.
Nein Davut, sana öyle geliyor. Kimsenin bir şey söylediği yok.
Söylüyorlar abla, ben de duydum. Hele Sabri Bey önüne gelene bir kıza sahip olamadılar diye dedikodu yapıyormuş.
Ah, o pis adam hiç konuşmasın. İşi gücü fesatlık. Az kalsın kayınvalidesinin de ölümüne sebep oluyordu.
Ah Ulviye ah! Bırakmadı ki şöyle bir kafasını kırayım.
Kafa kırmakla hiçbir sorun çözülmüyor Davut. Bizim vicdanımız rahat. Dilek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bırak herkes ne söylerse söylesin.
Yaptığımız iyiliği burnumuzdan geçiriyorlar Ulviye. Heh, daha da kötü şeyler söylüyorlarmış.
Nasıl daha kötü şeyler?
Yok efendim kızı Halis ifade etmiş de, yok biz örtbas etmeye çalışıyormuşuz da, bilmem neymiş de.
Tövbe yarabbi.
Allah Allah! Kim inanır böyle şeylere Davut? Halis'in ne kadar saf, temiz bir çocuk olduğunu herkes biliyor.
Of, of. Nerede o hayırsız?
Odasında müzik dinliyor. Bunalıma girdi.
Mümkün mü bunalıma girmemesi? Ah evladım, ah! Biz de kendi derdimize düştük, onu unuttuk.
Hakikaten çok etkilendi çocuk Davut. Kafası iyice karıştı.
Hani kızım, çağır da gelsin. Hem yemeğimizi yiyelim, hem de konuşalım biraz baba oğul.
Olur enişte.
Sen eniştenin yemeğini koy, ben bakarım.
Peki abla.
Evet, Mustafa Eroğlu hatta zannediyorum. Alo. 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 Aa, Mustafa Bey. Merhaba. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Ben geldim Sultan Hanım.
Efendim, şu anda Mehmet Bey vardı herhalde, tahmin ediyorsunuz.
Geldiysen geldin. Ne yapalım? Benim de gözüm yollarda kalmıştı.
bin beş yüz milyar ister yarışması programından arıyorum sizi.
Ne o, dargın mıyız? Ne bu surat, anlayalım.
Bir soruda zorlanıyor
Bundan sonra böyle. İşine gelirse.
ve size danışmak istedi.
Sofrayı da hazırlamamışsın.
Biz de sizi aradık.
Yemeği mutfakta. Isıt ye.
dört milyar lira ödül kazanacak eğer soruya doğru cevabı verirseniz.
Bana bak kadın.
Hazır mısınız?
Sen çok oldun. Çekemem bu yaştan sonra afranı tafranı. Ayağını denk al, karışmam yoksa.
Ay çok korktum. Ne yaparsın acaba?
Bulurum kendime genç bir kadın. Paramı da onunla yerim çatır çatır.
Ya genç kadınlar da sıraya dizilmiş seni bekliyorlardı.
Görürsün bekliyorlar mı beklemiyorlar mı dediydi dersin.
Ne cehenneme gidiyorsun bu saatte?
İstediğim yere giderim, sana hesap vereceğim. Heh, bir sen eksikti akşam vakti.
Ne oluyor? Enişte sesiniz de sokaktan duyuluyor vallahi. Kavga mı ediyorsunuz yoksa?
Sana ne iblis, sen kendi işine bak.
Kız sen ne yaptın da kızdırdın eniştemi böyle? Aklını başına topla, kırarım bacaklarını ha.
Aman abi, bir de sen başlama şimdi.
Dur enişte nereye bekle?
Karışma iblis, çekil yolundan.
Bırak abi, bırak gitsin nereye isterse.
Gördün mü yaptığını kız? Nasıl küstürdün eniştemi? Ha şöyle kız, aferin. Bir hafta daha böyle yüz verme. Bak nasıl ayaklarına kapanıyor. Dayanamaz.
Üf, bilmiyorum abi. Paralarını genç bir kadınla yiyecekmiş.
Ee, nereden yiyor kız? Bu yaştan sonra. Ahı gitmiş, vahı kalmış. Sen böyle devam et. İnim inim inlet. İki gün sonra kasada, tapularda önüne konmazsa ben de adam değilim. Bak şuraya yazıyorum ha.
Of.
Bana bak. Ne yapıyorsun sen orada öyle?
Başladı yine bu kitapsız. Görmüyor musun, katilin arabasını yıkıyoruz.
Nasıl konuşuyorsun benimle öyle küstah? Kopartırım o dilini.
Sıkıydı. Gel de kopart bakalım.
Apartmanın suyuyla araba yıkayamazsın. Bedava mı veriyorlar bize o suyu?
Vallahi ben anlamadım Sabri Bey. Katil yıka dedi, yıkıyoruz işte.
Çatır çatır keserim o suyun parasını. Burayı babasının çiftliği sanıyor herhalde o haydut.
Vallahi istersen doğru konuş bak, gider söylerim katile.
Ha, söylemezsen hatırım kalır. Ondan mı korkacağım? Onun bunun arabasını yıkayacağına sen kendi işine bak. Bırak o hortumu doğru Bodrum'a. Öğlene kadar tertemiz olacak orası, duydun mu?
Vallahi temizlemem ben. Bombardıman alanına dönmüş orası. Eline gelen her şeyi atmış aşağıya. Harp meydanı gibi. Tut iki tane adam temizlesinler.
Benimle öyle küstah küstah konuşma. Zaten savaş halindeyiz. Vallahi tutarım zaptı, bir günde koyarım seni kapının önüne.
Aman tutarsan tut be. Zabıt zabıt zabıt.
Bağırma çocuğa öyle, bağırma. İnersem aşağı.
Hadi oradan baykuş. Gel bakalım ne olacaksa.
Cafer evladım kolay gelsin.
Sağ ol hocam, buyurun.
Ha, nasıl oldu büyük hanım Sabri Bey?
Nasıl olsun efendim? Artık iki iyilikten biri. Vallahi hastaneye para yetiştiremiyoruz. Ha, hazır sizi görmüşken söyleyeyim. Her an tatbikat yapabiliriz.
Tatbikat mı? Ne tatbikatıymış öyle?
Sivil savunma tatbikatı efendim. Hava saldırısı alarmı vereceğiz. Ben sığınağı hazırlatıyorum.
Allah Allah! Sen kendini ne sanıyorsun be adam? Sivil savunma uzmanı mı?
Al işte. Kabahat seni adam yerine koyup söyleyen de zaten.
Bırak işgüzarlığı. Sen git hasta kayınvalidenle ilgilen. Durup dururken icat çıkarma milletin başına.
Ne güzel söyledin hocam.
Senin gibilere iyilik yaramaz zaten. Tepene bombayı yersen görürsün o zaman.
Yok ya. Kim atacakmış o bombayı?
Boş ver hoca, sen yürümene bak.
Benim de niyetim o zaten.
Üşütmüş o, üşütmüş.
Anam, asıl sen üşütmüşsün. Terbiyesiz ayyaş.
Ben ara verdim yürüyüşe. Afganistan'daki sıcak gelişmeleri izliyorum haberlerden.
Atlıyor hocam. Yenge müsaade etmiyor çıkmasına.
İyi ediyorsun Cemil Bey. İzlemek lazım dünyada olup biteni.
Güle güle.
Hah, sanki sen çok biliyorsun dünyada olup biteni. Dangalak.
Saygılar hocam.
Sağ ol evladım, kolay gelsin.
Eyvallah hocam. Bakıyorum da hiç aksatmıyorsun sabah yürüyüşlerini.
Aksatmamaya gayret ediyorum evladım. Çok da faydasını görüyorum.
Oh oh maşallah. Ya hocam sen bilirsin. Ne zaman bitecek bu savaş?
Bitmez evladım kolay kolay. Baksana şimdiden yılan hikayesine döndü. Eskiden İtilaf devletleri vardı. İtilaf devletleri vardı. Yok bilmem ne Osmanlı-Rus harbi vardı. Efendim sensin. Çin-Japon harbi vardı. Şimdi kimin kimle savaştığı belli değil ki evladım.
Niye hocam? Amerika ile Afganistan savaşmıyor mu?
Görünüşte öyle ama kimine göre Haçlı Seferi, kimine göre Doğu ile Batı'nın savaşı, kimine göre zenginlerle fakirlerin savaşı. Vallahi insanın kafasını karıştırdılar.
Öyle vallahi hocam. Şimdi benim de kafam karıştı.
Hadi eyvallah.
Sen temizleme de o bodrumu gör bakalım. O haydutun arabasını yıkamayı fitil fitil burnundan getirmezsem adam değilim.
Buyurun.
Hayrola koçum, vatandaşa çarçurt mu yine?
Çarçurt Yavuz Bey. Yok apartmanın suyunu harcıyormuşuz da yok bilmem neymiş.
Öyle mi komşu?
Yok efendim, daha neler. Uyduruyor. <laughs> Olur mu öyle şey komşular arasında? Hele böyle birlik beraberliğe en çok ihtiyacımız olan savaş günlerinde.
Söyledi o, söyledi. Ben de duydum.
Ayıp ayıp, paranın lafı mı olur? İcabında veririz parasını. Çarparız suratına.
Rica ederim efendim. Üç kuruşluk suyun hesabını mı yapacağız artık?
Ha şöyle, bir daha duymayayım komşu.
Efendim vallahi iftihar ettik sizi böyle yine can ciğer görünce. Allah muhabbetinizi artırsın.
Eyvallah komşu, sağ ol.
Kimse canım abimle muhabbetimizi bozamaz. Kimse aramıza nifak sokamaz.
Bırak şimdi muhabbeti birader, yürü.
Geldim canım abi.
Ha, efendim size de söyleyeyim, bir sivil savunma tatbikatı düşünüyoruz. Artık çarşamba mı olur, perşembe mi olur, ben sığınağı da hazırlatıyorum.
Bırak komşu, başımıza iş açma.
Ama efendim ortam çok gergin biliyorsunuz.
Komşu ne dedim sana? Bırak şimdi ortalığı germeyi. Elini kolunu da oynatma öyle.
Ö- özür dilerim efendim, birden boş bulundum.
Bak, yavru da sinirlendi. Yürü birader hadi.
Geldim canım abi.
Efendim, sefa ile efendim, sefa ile.
Kabak var mı kabak?
Kabak mı sayın abim?
Kabak kabak, bal kabağı.
Bırak dinleme şu sarhoşu canım abi.
Karışma birader. Var sayın abim. Hem de en alasından. İster misin?
İsterim. Getir bir tane.
Emrin olur sayın abim. Verdin mi Cafer'in baş?
Veriyorum canım abi.
Cafer al koçum. Ama efendim biz para için mi bu işi yapıyoruz?
Bak Cafer, para buldun mu alacaksın, dayak buldun mu vın, kaçacaksın.
Güle güle.
Sağ ol. Bırak koçum, kalsın o pislikler.
Baş. Hey mübarek. Füze be füze.
Haydut ne olacak? Yabani Taliban gibi. Medeniyet fukarası vahşi. Ha. Bir gün sabrım taşıyacak, fena yapacağım o haydutu.
Çok duyduk bunları efendim. Yüzüne bir şey söyleyemiyorsunuz. Hep böyle arkadan atıp tutuyorsunuz.
Ha. Ha, ha. Görürsünüz efendim, görürsünüz. Bir gün elimde kalacak. Siz ne yapıyorsunuz öyle?
Üzümlü kek yapıyorum efendim. Dün gece annemin yanında uyurken bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah, ne gördünüz rüyanızda?
Cenap Bey'i gördüm efendim. Böyle Beyaz Saray gibi bir yerdeydik. E, belki de Pentagon'daydık ikimiz.
Anladık efendim, anladık, uzatmayın.
Afganistan'ı bombalayan Amerikan Genelkurmay Başkanı gibi azametle etrafına bakıyordu.
Yeter efendim, aa, siz çok ileri gittiniz. Artık namus meselesi olmaya başladı bu iş. Siz rüyanızda da mı görmeye başladınız o kıl yalı kazığını? Hem de annenizin başucunda.
Kıllı yalı kazığı size benzer efendim. üç yüz bin doları unuttunuz galiba.
Zaten o miras hikayesi de çok uzadı. Şimdi çıkıp soracağım hesabını.
Hayır efendim. İzin vermiyorum. Cenap Bey'i rahatsız edemezsiniz.
Dolaşma ayak altında sen de pis mendebur.
Aman çocuklar, Şükrü Bey'den uzak durun bugünlerde. Sinirleri felaket bozuk. Tabii Veliaht Hazretleri bulanında ya, o da çatacak yer arıyor.
Hoş geldin babam, affedersin.
Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Şey, hoş geldiniz efendim. İyi insan lafın üstüne gelirmiş derler.
Ne demezsin.
Biz de şeyden bahsettik efendim, şeyden. E, duyduk Ali Bey rahatsızlanmış da onu merak ettik. E, şey efendim, eve de gelmiyormuş galiba.
Gelmiyor abi. Gelmiyor, ne olacak? Ablasında kalıyor. Sabah sabah sana hesap mı vereceğiz? Ne antika adamsın ya.
Size işaret etmeye çalıştık ama anlamadınız ki Ergun Bey.
Kusura bakmayın ama siz bunu hep yapıyorsunuz. Yani aranıyorsunuz adeta.
Adam az bile söyledi müdürüm, affedersin.
Hadi be, git bana bir çay getir. Sen her şeye karış böyle. Hadi bir Abbas Bey.
Karışırım affedersin. Sen de konuşma öyle cıvık cıvık.
Günaydın efendim.
Günaydın. Hayrola? Savaş buraya da mı sıçradı?
<laughs> Ne savaş falan yok efendim. <laughs> Çok şakacısınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şükrü geldi mi?
Geldi efendim. Size evvel geldi. Buyurun içeriler. Buyurun. Abbas Şevket Bey kahvesini yaptım.
Zahmet etme Abbas Efendi. Ben kahvemi içtim.
Efendim bakın size kimi getirdim.
Atma Ergün, atma. Ben kendim geldim.
Hoş geldin abi, nasılsın? Hoş bulduk, sağ ol.
Şey, efendim biraz evvel yaptığım patavazdan dolayı size özür dilerim. Size saygım sonsuzdur. <laughs> Biliyorsunuz size öz abi gibi severim efendim.
Tamam Ergun, tamam. Daha olmasın.
<laughs> Olmaz efendim.
Hayrola Şükrü? Aranızda bir şey mi oldu?
Hiç abi, zaten Ali'ye canım sıkıldı, Ergun da ters tarafıma geldi.
Raşit Bey de benim canımı sıktı. Sabah sabah çat kapı eve geldi. Burnunda koskoca bir sargı. Nimet Hanım burnunu ısırmış. <laughs>
Yapma ya, yine mi?
Kudurmuş galiba bu kadın efendim, kudurmuş. <laughs>
Ergun Bey nerede kaldı acaba?
İçeride gevezelik ediyor herhalde. İnşallah yine kızdırmaz Şükrü Beyleri.
Bırak bacım affedersin. Alsın boyunun ölçüsü.
Nimet Hanım kudurmuş çocuklar.
Kudurmuş mu?
Ya kadar ya herhalde. E, Raşit Bey'in burnunu yemiş.
Yok artık daha neler Ergun Bey. Dün gece televizyonda Kuzuların Sessizliği filmini izlediniz galiba.
Bu işin şakası yok kızım. Bana bak hele, her an o kadın gelebilir buraya.
Nerede o? Ha? Nerede o? Nerede?
Şey, kim nerede efendim?
Çekil durma ayak altında kazık gibi.
Kim aradınız?
Kim arayacağım? Geri zekalı kocamı arıyorum.
Ha, Raşit Bey mi?
Evet, Raşit.
İçer, İçeride yoktur efendim. İçeride Şükrü ve Şevket Bey var.
Sen benim gözüme baksana. Yutmam ben bunları. Nereye sakladınız benim kocamı?
Ya saklamadım. Hesap yapıyorlar içeride vallahi.
Ben senin hesabını görürüm.
Ama bir dakika, bir dakika Allah aşkına.
Ne oluyor ya?
Eğer yine Ergun'sa...
Ne yapıyorsunuz Nimet Hanım?
Isırdı efendim. Neydi burnumu ısırdı?
Sus şimdi kulağını ısırıyor.
Ee, eşinize sık sık seni seviyorum der misiniz?
Ne?
Ee, eşinizin yaptığı yemekleri e, beğenmeseniz de aşçılığını över misiniz?
Ne?
Eşinizin saçını, makyajını, e, elbisesini beğendiğinizi söyler misiniz?
Ne? Kaçıncı soruya geldik?
Bitti tertip, testin sonuna geldik.
Ee, ideal koca olur muymuş benden? Kaç puan aldın?
Bir puan bile alamadın tertip. Bütün sorulara mö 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 diyorsun. Senden ideal koca falan olmaz.
Orasını biliyoruz. Direkt hadi gel evlenelim dese bile evlenmem bundan sonra.
Bak, Dilek zaten hayatta evlenmez seninle. Senden ideal koca olmaz ki.
Asıl senden ideal koca olmaz. Adi.
Hop, güzel konuş büklüğüne patlatırım ben seni hadi.
Sen benim babam değilsin Adi. Asıl ben senin enseni patlatırım. Hop! Ne oluyor hayırsızlar? Arpanız mı fazla geldi?
Baksana baba ne diyor? Benden ideal koca olmazmış.
Kendi söyledi amca.
Hüseyin amca bir tane daha bulmuş bunu. Mö gibi.
Yalan vallahi amca.
Asıl sen yalan söylüyorsun hadi.
Ya sabır. Geç kızım geç. Geç otur şöyle, bakma sen onlara.
Otur Dilek. Biz birazdan gider annenle konuşuruz. Halis, ayıp değil mi yavrum? Bırakın kavga etmeyi de Dilek'e bir hoş geldin deyin önce.
Hoş geldin Dilek. Geçmiş olsun.
Sağ ol Tertip.
Halis, sen öpmeyecek misin arkadaşını?
Öpsene Dilek tertip.
Evladım yığmayın şunları yol ortasına. Bir kenara istifleyin güzelce.
Gene yaranamadık domuza.
İstifleri Sabri Bey, şu içeridekileri dışarı çıkaralım da.
Ya öldük yorgunluktan. Hepsi fil gibi ağır bunların.
Bırak şikayet hadi, işin bu senin.
Bağırma çocuklara bağırma. İki saattir katır gibi çalışıyorlar.
Ha, babamızın ayrı sanki.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Ne o Cafer? Biri mi taşınıyor?
Yok efendim, aşağıdaki pislikleri taşıyoruz.
Sığınağı temizletiyoruz efendim, ne olur ne olmaz.
O lambayı atmayın, bize verin.
Saçmalama Cemil. Ne yapacaksın el alemin çöpünü?
Nereden böyle efendim, alışverişten mi?
Ya alışverişten. Dikişleri götürdüm de. Vallahi gelene kadar aldığım para bitti tükendi.
Rezalet efendim, rezalet. Her gün her şeye zam üstüne zam. Bu derviş de boş çıktı.
Ee, ne yapsın adam? Eylül'de düzelecek diyorlardı ama bu sefer de savaş çıktı.
Bana muzlu kere aldın mı Sevim?
Aldım aldım, bağırma.
Çikolata aldın mı?
Aa, ayıp ama.
C D kaset eskici. Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin Seyit abi.
Ne o aslanım? Atıyor musunuz onları?
Ben anlamam yengeç, Sabri Bey'e sor.
Niye sordun, istiyor musun?
Hepsini elli milyona alırım.
elli milyona mı? Şaşırdın mı sen? Vallahi hepsini yakarım da gene vermem o fiyata.
Yanlış anladın Sabri Bey. Sen bana vereceksin üste elli milyon. Bu pislik kolay kalkar mı ya?
Ne oluyor aşağıda İbrikçi?
Kalorifer dairesini boşaltıyorlar Cenap abi. Sığınak mı yapacaklarmış ne? Sabri Bey de sivil savunma tatbikatı yaptıracakmış.
İbrikçi, biz de acaba yavaş yavaş tüyme tatbikatı yapsak mı? Kabak tadı verdi artık bu küçük burjuvaların, küçük beylilerin apartmanı.
Sen de kabul et Cenap abi. Biz bu apartmandan bir yere gidemeyiz. Biz burada yaşlanıp burada öleceğiz.
Öyle deme. Bu sefer durum ciddi. Sabrici baskısını durmadan arttırıyor.
Sen de itiraf et kurtul Cenap abi. Miras hikayesi küçük beyaz bir yalandı de.
Diyemem, o zaman dolandırıcılıktan hapse atar bizi. Şşt.
Ha?
Sahiden bir hava saldırısı olur mu?
Sanmam. Niye sordun Cenap abi?
Hayır, belki o telaşta bizi unuturlar gibi bir şey geçti aklımdan. Sadece bir an için. Ah, Sabriciğim olmasın, bir bakıver.
Korkma Cenap abi. Sabriciğin değil ama Aylacığın. Hoş geldiniz Ayla Hanım.
Hoş bulduk efendim. Sizi rahatsız etmiyorum ya.
Ama hanımefendi rica ederim, bizi şımartıyorsunuz. Bize mi o?
Size efendim. Kek yaptım. Üzümlü.
Hık üzümlü mü?
Ee, hık üzümlü değil, üzümlü kek, hık gibi bir şeydi değil mi hanımefendi dediniz? <laughs> Alıverin birine.
Afiyetle yiyin.
Buyurun.
Dün gece ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sizi rüyamda gördüm.
Beni, vah vah, çok korkmadınız inşallah.
<laughs> Çok hoşsunuz Cenap Bey.